Gübresini veriyor.
Su yolu, korkuluk.
Üş la o işçi çalıştırıyorum, daha ne yapayım?
Ne bileyim oğlum, bir 200'e kaç tane alırsın biliyor musun? 20 tane, 20 tane alırsın aynen.
Oğlum ben başında duramıyorum.
Ha. Şş.
Oğlum işçi vereceksin, oyuna girip oynayacaksın.
He durun hele.
Gidip farm yapacaksın.
Şş, kızlar.
Ne anlatıyorsun?
YouTube'da benim hesabımı canlı yayını açtım. Hadi bakın hele. Nasıl?
YouTube'da canlı yayın açtın.
Ama şey üzerinden açtım. Bilgisayarın red, hani radyo üzerinden. Hadi bakın hele.
Ne bileyim oğlum, bir 200'e kaç tane alırsın biliyor musun?
Ha, bak ara. Nedir o senin adın?
20 tane, 20 tane
BeMİNNET. İkiniz de bakın hele.
alırsın.
Oğlum ben başında duramıyorum.
Ha.
Dost yetmiyor. Oğlum işçi vereceksin, oyuna
He durun hele. <clears throat> Açıldı mı yayın?
Dur hele.
Yayın biraz...
Yoktur.
He dur hele.
Oğlum hele sen bir linki at. Bir senin bir kanalını bulak, daha kanalını bulamadım.
Kanalımı bulamadın?
He.
Allah seni ne yapmasın. Siz ne takipçisiniz?
O kadar ki ne video atıyorsun ne bir şey yapıyorsun.
Ha dur, direkt canlı yayının bir şeyini atayım. Oo, yayınım da ne kadar iyi. <laughs> Şu ikinize bakın lan. Direkt olabilirler. Açıldı mı yayın?
Bir sakin ol senin. Merakından altına sıçtım. He, açılmış. Oğlum Twitch'te yapsana.
Ha dur hele.
İzleriz.
Kasma donma nasıl? Ona bak.
Aç oyunu aç hele. Onu alta indir.
Buna o kadar şey var mı ki ara? Falan direkt yayına geliyor. Serhat ya, duvar kağıdım nasıl kardeş?
Hele bekle bir gelsin şunu. Bayağı geç geliyor. Oyuna girmemişsin değil mi sen? Şimdi ne yapıyorsun?
Duvar kağıdında.
Daha sen diyorsun açıldı mı yayın? O derece.
Ha dur hele. Ben de YouTube'dan bakayım. Kendi Google'ımı kapatsam mı acaba? Dur hele. Şöyle.
Abartma oğlum.
<clears throat>
Bak hadi duvar kağıdım şimdi gelecek. Yayından bana bakın. Oha. <laughs>
Oğlum sen duvar kağıdını şey mi yaptın?
Bak bak bak, görüyor musun? Nasıl?
Yine wallpaper rengi neyle mi yaptın?
He.
İyi bok yedin. O bilgisayarın adına sıçarım.
He. Nasıl ama?
İyi.
Oo, nasıl da kırmızı efekt böyle yukarı yukarı. <laughs> Oğlum bunu istesen şey yapıyorsun ki bak. Dur göstereyim. Oğlum ne oluyor lan? He. Bak şurada kapatıyorum. Ha bak gitti. <laughs> Onu öyle canı sıkıldığında ya, şey yaparız. Hazır bir tane oyun aç. Bant genişledi, akış seni sürdürmek için yetersiz olabilir. Ne diyorsun lan sen? Sen kime yetersiz diyorsun?
Şimdi senin upload'ın yeter.